Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan, AKP il başkanları toplantısında konuştu. Daha çok parti içine yönelik mesajlar veren Erdoğan'ın kafasında 27 Ağustos'taki kurultay vardı. Delegelere, il başkanlarına, vekillere ve parti yönetimine seslendi.
Buradan da açık açık söylüyorum. Bizim bu kadromuz karnından konuşan bir kadro değildir ve olmayacak. Kulisler, ayak oyunları, eski Türkiye'ye ait siyasi çalımlar bu kadronun, bu duvarların, bu hareketin dışındadır. Kimin ne söyleyeceği varsa çıkar istişare kurullarımızda özgürce bunu ifade eder. Bunun ötesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Erdoğan, AKP'nin insanlara makam, koltuk dağıtmak için kurulmadığını belirtti.
Partimiz birilerine genel başkanlık koltuğu vermek, Cumhurbaşkanlığı, başbakanlık, bakanlık, milletvekilliği koltuğu vermek için kurulmuş bir parti değildir.
Üç dönem kuralının altını bir kez daha çizdi. Bu kuralın değişmeyeceğini belirtti. Mutluluğumuzu yasa dönüştürmeyelim ve kurultay sınavından başarıyla çıkalım dedi.
Her bir arkadaşımızın önümüzdeki 2 haftayı da bu hassasiyetle, bu sorumluluk bilinciyle idrak edeceğini biliyorum. Fitnecilerin tuzağına düşmeden, medyanın iştihasına kapılmadan, hasımlarımızı sevindirmeden,
Erdoğan'ın bu mesajlarını Cumhurbaşkanı Gül'ün partime döneceğim sözlerinin ardından söylemesi ise dikkat çekici bulundu. Sözlerinin sonunda bir de dipnot düştü. Erdoğan bu sözleriyle kimseyi itham etmediğini belirtti.
altını çizerek ifade ediyorum. Bu sözlerimle asla hiç kimseyi itham etmiyor, hiç kimseyi işaret etmiyorum. Yoksulun sofrasındaki ekmeği büyütmek, mazlumun yüreğindeki umudu alevlendirmek, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını, itibarını yüceltmek için kurulmuş bir partidir. Makam ve mevki hırsı işte o çocukların gözündeki parıltıyı söndürür. Biz bunu yapacak, buna fırsat tanıyacak, buna zemin hazırlayacak bir kadro asla değiliz.